Evet arkadaşlar, Akkaş Otomotiv'den selamlar. Welcome to Akkaş Otomotiv. Arkadaşlar, yeni gelen aracımız Ford Escort. Aracımızın problemi direksiyon merkezinin arıza yapması, direksiyonun kitlemesi, direksiyon sağa sola dönerken tıkırtı sesleri gibi değişik problemleri mevcut. Direksiyon merkeziyle, direksiyon sistemiyle alakalı. Bunun için biz direksiyon merkezini söktük. Şuradan alttan göstereyim. Bakın arkadaşlar. Sökümü bayağı zahmetli, meşakkatli. Söz konusu Ford Escort olunca işlerimiz bir tık daha zorlaşıyor. Evet arkadaşlar, görüyorsunuz direksiyon merkezini. Bunun tamiratını, tadilatını, onarımını yapıp müşterimize teslim edeceğiz. Bizi destekleyen ve aracını bize gönderen tüm arkadaşlara teşekkür ederiz. Tamiri bekleyen Ford Escort'lar burada. Bize uğramadan, fiyat almadan geçmeyin. Gelin çayımızı için. Akkaş Otomotiv'de kalın. Sağlıcakla kalın arkadaşlar.